Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Herkese merhaba, bugün sizlerle Sarı Games oyuncu, Sarı Games'te paylaşmış hayatım hep izlemde dünyam var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bak herkes ban yiyor ama hep perma atıyor.
Bu server eğer izliyorsa biraz Badlion'dan örnek alıp I P bana atar mısın lütfen?
Önümüze full hile çıkıyor, yeter artık. Biz video çekiyoruz kardeş.
Hani eğer I P bana atsın şu server, hileler büyük ihtimal ortadan karka, kalk, kalk, kalkar dedim.
<laughs>
Kalkar biliyor musun?
Bence de.
Hani adam sürekli perma atıyor. Hani Frecici'den alıyor adam. Perma yesem ne olacak diyor. Allah Allah diyor. Açıyor hileyi.
Bak yine yedi, perma yedi. Herkes perma bak. O
Yalnız gençler şurada var. Hani ben Bünyamin'i bu serverda o kadar trolledim. Bana hiç ban falan atmadı burası. Kanka bu server bana atmıyor. Demek ki sen YouTuber'sın diyor. Sana ne gerek var?
Kardeş bir dakika. Ama Badlion'da öyle iki, iki kere trolledin.
Oğlum her yeri alıyorum buna abi, setim yok benim. I P çakladım.
I P çaktı.
Hani orası çok iyi abi. I P atıyor direkt hilelere de. Burası hiçbir bok atmıyor. Benim tek taş baltam var ha.
Eve gideceğiz. Eve gideceğiz, dur.
Kanka sana pantil atayım mı? Pantil.
Parfüm. Yapalım.
Ee, pantil. Yok kafalıkmış.
At. Gel evin üstüne çık. Sen evin üstüne çık ben.
Adam var, adam var, adam var, adam var.
Ne?
Aha.
Hani bakayım. Heh, tamam. Kaç bak kaç.
Abi bunu kesmezsek olmaz ki.
Anneni sikeyim seni.
Seni mi yaktı?
<laughs>
Bu hep de seni yakıyor ha.
Vur bana bir tane.
Oğlum kaç kere vuracağım?
Vur bir tane.
Katniss.
Anneni.
Katniss. Helal be. Bak. Eğer o oku atmasaydım Katniss atamazdım.
Al kanka. Al.
Bizim yalnız chestplate'e ihtiyacımız var. Ana chestplate attım lan.
Al. Al bir dakika al. Al şunu.
Kanka sen chestplate at.
Ha, çok fazla beklemeyelim yoksa burada sikerler beni.
Tamam kanka tepeye çıkalım. Abi kestiğimiz çok iyi oldu ya ama.
Aynen.
Ha setimizde en azından bir iyilik oldu. Beni bana uslasana kanka.
Ben, ben içeri gideyim. Neredesin gel. Koş. Ben
Kanka ben üstte durayım mı? Fall damage yaparım en azından.
adam bak, adam varsa içeri kaç. Hiç risk atma. Bence öyle.
Oyunu mu?
Abi ses çıkmadı, bu nedir ya? Bende olanların aynısını verdi.
Bana birazcık da olsa çıktı. Kendime kafalık neyse. Şöyle bir tane kılıç.
Evin içindeki olan sen misin?
Evet. Kanka.
Hı.
Sana demir kılıç mı yapayım? A, şeyin var mı diamond'ın?
Ben kendime diamond sword yaparım kardeş.
Tamam yap kardeş, sıkıntı yok. Adam var.
Hani?
Sağda adam ismi gördüm. Oha!
Adam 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 adam.
Kaç kaç kaç. Ananı satayım, iki kişi. Bak gel gel gel, setimizi giyelim be.
Adam çok iyi be.
Bir tane şey ye, bir tane gapple ye. Git.
Oha üç tane gapple'ım var. Ha yedim.
Bekle dur.
Gel.
Ben full set oldum. Kaç kaç kaç. Yandın kaç.
Kanka gel. Oha sen ne ara oldun? Ebenin iki sen nesin karınga?
Kanka. Bir dakika sen öne geçme bak. Canın az senin. Vur bana bir tane.
Abi oklarımın hiçbiri tutmaz mı ya, bu ne? Sen adam oltalığı oltalığı deli edecek ha.
Bunu kodumun tut biri ya. Kan gitme gitme gel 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 eve.
Abi gel kesmemiz lazım ama onu. Abi benim sete bak bir adamın yani.
Gel gel.
Abi bu setle ben adam mı keseceğim?
Diamond kılıç yapalım.
Ha oğlum sen boşuna mı yedirttirdin bana şimdi Golden Apple'ı ya? Oo. İki tane Golden Apple'ım kaldı, bu ne abi?
Benim bir tane.
Sadık adam nereye kayboldu?
Kan gel. Ben bir diamond kılıç yapayım. Anladım ama tövbe tövbe ne?
Chestplate'in nerede altın? Altın chestplate nerede?
Altın chest plate mi?
Ha.
Yukarıdan galiba ben.
Abi niye atıyorsun ki? Her şey atıyorsun amına koyayım ya.
<laughs> Ne yapayım İbo?
Yalnız ben bu sette bok keserim adam, biliyorsun değil mi?
Kardeş kaç tane demirim var?
Sıfır.
Oha. Benim de üç tane var.
Böyle bir tane daha.
Adam ismi gördüm bir dakika.
Ben de görüyorum ama.
Oğlum ne yapıyorsun lan yavaş.
O mal gibi şeyler atmayın. Aa chestplate buldum yerde.
Aa chest plate buldum. Yukarıda adam mı var lan? Yok.
Gel bakayım.
Seti yine biraz iyi kanka.
Diamond Sword en azından vura vura öldürürüz adamı. Kafa kafa kafaya kafaya vururuz kanka. Şunu beşe al.
Ben orada çok vurdum adam. Bir de bir tane iki tane ok tutturdum.
Ben hiç tutturamadım var ya yok. <laughs>
Şuraya. Şuraya.
Oha oha drop'a otuz F P S diyorum ben. Çok güzel.
Oha. Hadi sekiz kişi kaldı, alırız ya.
Alamayız. Ha ha ha.
Chest alayım ben. Sakın ölme.
Kanka şey gelsene.
Ne? Dur geliyorum gör.
Stadyum gibi bir yer var ya, gördün değil mi beni? Ha ne yapıyorsun, vuruyorsun bir yerleri.
Yo vurmuyor.
Tak tak tak. Oha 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 yok artık.
Ne oldu? Helal.
Oha İyi lan, en azından bir pantülüm eksik, pantül.
Aynen. Ben
Abi Golden Apple'ımız var, Diamond, Diamond Sword'umuz var.
hadi yedi kişi alalım ya. beş dört kişi kalınca anlatıyoruz zaten konuyu.
Gençler bir de hani biz niye bu kadar kötü oynuyoruz? İkimizin de mouse'u çok kötü. Hani biz tıklarken hani re, bizim de bir Razer'ımız olsa, hani buradan kimseye diss atmıyorum, onu da buradan açıklayayım.
Aynen.
Hani bizim de bir Razer'ımız olsa en azından çok yumuşak olduğu için hani en azından bir ihtimalimiz var değil mi kanka?
Aynen aynen. Ben buraya almışlar.
Bakayım. İkisini de almışlar. Bak pantül ata etmez içine. İnsafsızlar.
<laughs> Abi
Kanka totem görünüyor benim. Totem so üşüyor ha.
nereye gideceğiz?
Kanka benim totem görünüyor.
Bye. O toto.
Kanka kaç demirim var?
üç. Dur lan.
Gel gel şuraya gidelim. Almamışlardır belki orayı.
Almışlardır bence.
Oo set.
Aa, chestler refillendi. Gel gel gel.
Aa oraya git var ya, pantül bulursa pantül.
Pantül.
Yalnız adamlar diamond bir şeyler falan yaparlarsa çıldır.
Aynen ya.
Ben tepeye çıkayım o zaman.
Oğlum kafalık mafalık buldum. Pantül bulamadım ya.
Pantül.
Ama bir tane daha demir. Aa adam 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 çabuk gel.
Pantül buldum, pantül.
Ağzına sıçayım. Aa koş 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 koş. Fırına.
Tamam kanka, ben bu arada full setim.
Tamam tamam gel gel.
Pantülüm var. Arkandayım. Çok arkandayım ama hadi hayırlısı.
Kanka ah!
Ölme.
Bana. Alo. Önüme niye geçiyorsun? Benim golden apple yemem lazım. Sağdaki geliyor. Sağdakine dal.
Nasıl bir oyun abi bu? Kaçan kaçana.
Ya kardeş. Amına kodumun.
Ah.
Oh!
Kanka çabuk alanları.
Adama dikkat et. Adama dikkat et.
Tamam kimse gelmiyor şu anda.
Pantolon vardı değil mi?
Pantül var. Pantül. Kanka kaç diye var?
Kaç mı diye var?
Ha.
Sıfır.
Ben de sıfır abi, bunlar diye ile bir şey yaparsa. Ben deathmatch'te anlatalım mı? Hani belli olmaz.
Yok kanka ya. Ağzına s- Ya Oğuz ya dur bir dakika, üstümü boşaltayım şurayı.
<laughs> Olta var mı bu arada?
Bende de yok ki olta.
Olta yok. Adamlar çok iyi dalıyor ya.
Kanka beş kişi. O kişi onu da öldürseydik çok güzel olurdu. Neredesin lan?
Biz şu chestleri almadık. Nerede?
<laughs> Eve doğru gel.
Ka hangi ev?
Hani kanka e, crafting table var, şu oradayım. Hani crafting table var, iki tane çift var.
Gör, gördüm. Kanka sağdaki eve doğru gidelim gel.
Zaten oraya doğru gidelim dedim ya. Kanka şuraya alacağım ben.
Oğlum Golden Apple. Yani Golden Apple sıfır.
Sen kaç tane golden apple var? Gel lan golden apple at. Ana ikisini de attım dur.
Hadi gidelim.
Thank you. Pussy dedi adam. Pussy, pussy ne lan?
Koş. Pusi pusi.
Pussy pussy. Aa, diye buldum lan. Set buldum eğer ister. İster misin be ya?
Ne seti? Ne seti?
Değil mi?
Demir.
Değil mi?
Benim var bebeğim.
Pankül yok ama bir de kafalı. Kafalı.
Hepsi var bende kardeş.
Ke. Kanka sen şunları açmadan niye gidiyorsun?
Neyleri?
Yanındaki chestleri açmadan gidiyorsun sen.
Ha burayı almamız lazım ama.
Ben T P'ye çıkayım mı be ya?
Sen tepeye çık aynen, ben de içeri alayım.
Yalnız beş kişi deathmatch başlarsak çok kötü olur ha.
Hayır öyle bir şey olmaz. Aa olta buldum.
beş kişi deathmatch başlarsa çok fena olur. Hani clean up klima clean up clean up'a dedim yani.
Kardeş bu ne ya? Ben ne
Clean up'lar çok döner. Hani ilk biz ölürüz. O, onunla bir karan, garanti vereyim de. Eğer hadi bunlar üçlü timse kanka.
Oha. Üçlü timse yok artık.
Kanka burayı almışlar.
Cidden söverim yani.
Almışlar burayı. dört kişi.
Ha birisi öldü dışarıda galiba.
dört kişi kaldık.
Tamam sakin.
İnşallah siz de team değilsinizdir. Ve diamond bir şeyiniz yoktur.
İş.
Ee, bu arada gençler hemen konumuzu anlatalım. Ben anlatayım mı?
Ya deathmatch'te anlatırız ya.
Şu sağdaki sen misin?
Sağdaki mi ben evdeki mi? Heh, evdeki.
Üstte adam var, isim gördüm. Değil mi? Görmemiş.
Ben de çarpılma sesi duydum. Oğlum üç kişi de başlıyor lan. Aa sen anlat anlat boş ver. Gel.
Aa, bok yapıyorum dur. Gençler biz Crossfire denilen bir tane oyun vardı. Orada tanıştık. Hani e, bunun abisi klana girmişti.
Aynen.
Hani ben, o zaman da ben konuşuyordum işte abilerimizle falan. Sonra e, bu aldı. Ben o zaman on bir yaşında mıydım?
on sekiz.
Havuza gel bu arada.
Bilmiyorum.
Öyle bir şeydim. Hani bünyemde çok büyük değildi. Sonra e, biz hani konuştuk konuştuk konuştuk. Sonra bu zamanlara kadar geldik. Aradan altı yıl mı? beş beş yıldı geçti değil mi?
Aynen şu an altıncı yıl.
Lan oğlum gitsene.
Ya oğlum ne vuruyorsun ya?
Lan gel gel buraya istersen.
Yok ben buraya gideceğim.
Su, su altı benim, su altı benim, oklarım.
Hayır bana ne kardeş?
on dört okum var, on dört okla Katniss atarım kanka.
Hayır.
Ya tamam sen bildin yani.
Sen oradan çıkamayacaksın biliyorsun değil mi?
Ya bir şey çıkmadı zaten. Kardeş bir şey çıkmadı diyor.
Ah! Pusluyorum oğlum, ne kızıyorsun? Allah Allah Allah.
Ya.
Abi burayı almışlar yani, sen biliyorsun değil mi?
Ya bu ne yeter.
Ya K B ya.
Nerede?
İsim gördüm.
Nerede?
Shift bastı galiba. Ben garip garip isimler görüyorum. Allah çarpsın bak.
Ben de ben de aynı şekilde.
Hatırladın mı burayı bilmiyorum.
Nerede? Ha. Ya hatırlatma şunu.
Ölüyor. <laughs> O zamanlar Şura vardı gençler. Ee, daha da hani konuşmuyoruz galiba. Ben çok konuşmuyorum. Hani neredeyse sıfır konuşma yani.
Ben hiç konuşmuyorum.
Ee, işte a, a, kankamızdı. Video çekiyorduk. Bünyamin havuzun orada. Hani ben Bünyamin'i tek bırakayım.
Ya hatırlatma şunu.
Golden Apple'ı Golden Apple yemeye gittim. Bünyamin bağırıyor işte. Şey ölüyorum diye bağırmaya abi.
Ya abi bırak bir tane ya. Yeter ya.
Sen bırak abi ya.
Aa başlıyor. Oha dört kişi başlamasın be. Neyse.
İkisi tim. Tim. İkisi tim.
Bence bence de.
Yani ölüyorum aman diye bağırdı gençler ve Şura ben falan çok fena gülmüştük. Çünkü öyle bir tatlı.
Kaç kere hatırlıyor musun? İlk gecemizde abim bağırmıştı. Hatırlıyor musun?
<laughs> Ben orada gülme krizine girdim.
<laughs>
Hani Bünyamin normalde gece konuşamaz. Hani abisi uyuyor. Yani Bünyamin konuşmaya başladı. <coughs> Şura
Ama var ya nasıl gülerek anlatıyorum bak.
aynen.
Gülüp gülüp duruyorum tamam mı? Abim tabii uyanacak. Yeter artık sikerim belanı falan.
Bünyamin e, ben Şura Skype'deyiz işte. Ondan sonra bu bunun abisi bir bağırdı, yat artık mı diye.
Yok.
Ne ne?
Bünyamin!
<laughs> Diye bağırmıştı gençler.
Korktum amına. Dedim ne oluyor zamını?
Ama efsane yarıldım ben hani. O kadar çok gülüyorum ki. Kakala kakala. Bak o Diamond.
O birisinde birisinde yok birisinde yok.
Hayır. Kanka kesebilir miyiz? Team olur.
Keseriz bak.
Aa team.
Bak.
Team yaptı bana. Dur lan, bununla team olacağım.
Tamam bak dur.
Kanka sen diğerine git, ben bununla team olacağım. Nasıl?
Tamam ben de diğeriyle tim oldum. Bak. Oğlum ananı satayım. Amına kodumun. Senin belanı ananı sikeyim. Ah ah ah. Vurma bana.
Ha ölüyorum ölüyorum.
Kaç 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 o çarpılacak kaç.
Kanka ihanet ettim buna, bayağı vurdum. Kanka Golden Apple yiyor.
Ye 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 ye.
Yedim.
Kaç.
Yakamadı yakamadı.
Amına kodum anneni sikeyim tamam mı?
Ölüyorum ölüyorum öldüm. Kes onu kes onu.
An ya.
Atalım mı videoyu?
Atalım mı? Atalım ya.
Atalım ya, güzel video oldu. Gençler çünkü bizim yayın falan açacağız. Bakayım saat kaç?
Aynen yani. Ben daha yemek falan yiyeceğim yani.
Saat kaç? Evet, tam iki buçuğa doğru geliyor. Ben altı dakika var iki buçuğa. Neyse gençler, bu bölümün bu kadar.
İki buçuk.
Abone ol. iki ama
<laughs>
<laughs> sekiz buçuğa.
Ay.
Neyse gençler, bu bölümde bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güzel video oldu bence.
Aynen. Ya bu bazen böyle ditmeçte kazanamıyoruz ama işimiz oluyor yani.
Gençler adam iki kalple kazandı. Hani bir de Bünyamin orada yanda, herkes Bünyamin'i yakıyor yalnız. Fark ettiniz mi?
Allah çarpsın var ya. Bütün videolarda neredeyse yan on on beş kere, on on beş kere değil de üç dört kere.
Gençler ben çünkü adamı anlıyorum, hani yakacağını anlıyorum. Sağ sağ gidiyorum, Bünyamin direkt adama ramlıyor böyle dümdüz yani.
Bir dakika ama adamın diamond ayakkabısı vardı.
Ha, ben ihanet ettim bir de adama, hani ihanet ettim gene kesemedik.
Hayvan gibi. Bir de Gapple yedi kanka.
Neyse gençler.
Bir de Gapple yedi kanka.
Aynen bu bölümde bu kadar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay.